Merhaba, ben Hüseyin ve iki Delta nasıl açılır? Önce Roblox'a yok şey Roblox'a giriyorsunuz. Giriş nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Roblox'a girin. Bir rastgele oyuna girin. Ben bir tane rastgele oyuna giriyorum. Bu oyunun bir tane oyuna girin. Benim oyunuma girebilirsiniz. Blox Fruits, Brookhaven, istediğiniz oyun. Ondan sonra bu oyuna geldiğiniz zaman burada bir şey çıkacak. Burada play var, ar şey diyor. Şurada hep buna basın, buna basın, buna basın. Ondan sonra bir şey çıkacak size. Ben çıkıyorum. Çıkacak. Roblox'tan. Önce arkadaşlar bütün şeylerinizi silmemiz gerekiyor. Yani buradaki hiçbir şey olmamış gerekiyor. Ondan sonra Google'a giriyorum ben arkadaşlar. Siz orada bekleyin. Em, o yapım aşamasında ya, yerinde. Em, ondan sonra ben de bir tane kopyalama şeyi çıkacak. Çıkacak. Şöyle. Bir daha arkadaşlar şeye göndereceğim. Bir tane bekleyin arkadaşlar, ben bir tane daha kopyalayıp geliyorum. Bir de arkadaşlar ben bunu şey atacağım. Kodu da ben bunu atacağım. Ee, orada o tarafları bir yerler yok. Yorumlara yaşayacağım arkadaşlar. Ee, oradan görüp oradan yaşın arkadaşlar. Bakın yok. Kopyalayıp benim şeyimi. Ondan sonra yapabilirsiniz. Ben şunu kopyalayıp geliyorum. Arkadaşlar şurada beyaz bir buton vardı. Ona dokunun. Ondan sonra çıkmazsa böyle hep böyle e, çıkıp yeniden basın arkadaşlar. Burada bir şey çıkacak. Burada dört tane bir, bir şey çıkabilir. Üç tane de. Dörde kadar bir şeyler çıkabilir. Buradan arkadaşlar buna basıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz bu uygulamanın. Ondan sonra buna da basıyorsunuz böyle. Hep aynısını yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika beklemeyin, beklemeyeceğiz. Hocam bu size şey yapmayacağım, hemen size haber vereceğim. Bir de arkadaşlar şuradaki şeylere bak tam bakın arkadaşlar. Şuradaki şeylere dokunmayacaksınız.
Tek şuna dokunun. Bir de götü bir yer daha var. Yok değil mi başka? Evet. Tek bura var. Ama şu işte böyle bir altta olabilir. İşte birinde üstte birinde altta. Bunları okuyabilirsiniz e, yüklerken. Bir de arkadaşlar bunu en, en önemli kısmı. Arkadaşlar ben bunu açmak için çok uğraştım. Çıkıp e, girmeyi çıkıp girmeyi hiç düşünmemiştim. Ve o yüzden bir gün bekliyordum, giriyordum. Bir gün, bir gün açıldı. Hemen e, YouTube'a baktım ve açıldı. Artık buna alıştığım için artık videosunu çekiyorum. Bir kere arkadaşlar şey yapmıştım. Delta nasıl indirir yapmıştım. Arkadaşlar bence de çok kolay. Arkadaşlar ama şunları vermeyin size. Bazıları başka hack şeyleri açıyor. Müdürde en çok müdürde açıyor, bir de Blox Fruit. Blox Fruit açarsanız ve hemen kaçarsanız oyun biter ya. Ama e, eşyaya eş, istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Üçüncü dünya var ya Blox Fruit'te. E, ikinci, ben sana ikinci dünya sanıyordum. Yok. E, üçüncü dünya, ben ikinci ikincisini sanıyorum. Bu arkadaşlar yere tıklıyordunuz. E, orada bu dolunda altta bir şey diyordu. Buna tıklıyorsunuz. Girmeyinden bir daha tıklıyorsunuz. Anahtar oluşuyor diyorsunuz. Kopyala. Tamam mı? Oyuna girdik. Bekleyin, bir oyuna giriyorum. Yok. Yok. Ee, yorumlara yaşayacağım. Yaşamazsam tüh. Ee, bir şey kaçtım da yandı. Ee, bir oyuna girin. Zaten bu yazma yerine tıklayın. Burada kopyala yapın ve artık istediğiniz şeyi açabilirsiniz. Ben mesela açtım. Fly da olabilir.
İstediğiniz şey açabiliyorsunuz ama bulmak için ben e, şey açın arkadaşlar. E, Fly D üç B An Tu yaşın. Şuradaki arkadaşlar. Şunu yaşın. Tam şu. Şu. Bekleyin. Şu. Şu. Bizim arkadaşlar bir de Delta'na maç kullanabilir. Şöyle yapacağım. Burada arkadaşlar kopya biliyorsunuz. Şuradan bulup buluyorsunuz ya. Şuraya yapacaksınız. Yapıyorsunuz. Bir şey geçin artık. Ben buraya fly yapacağım. Fly. Tamam, bu da fly çıkıyor. Bu da buna basarsanız, buradan buna basarsanız ve buna basarsanız ilk şunu anlatıyorum. Bir, iki. Eskiden K T ve var. Arkadaşlar bu hile çalıştırıyor. İkinci çevre script'i. O da arkadaşlar şey yapıyor. En alttaki de e, kopyalayıp e, tane bir şeyi götürüyor arkadaşlar. Ama oyun şuraya götürüyor ki ileride söyle. Bir de arkadaşlar bunda bir çok güzel bir yer var. Şuna basın belki de size bir şey göstereceğim. Bir yaşıyorsunuz ya. doksan bir yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Ondan sonra bunu yaparsanız. Ondan sonra arkadaşlar ee, One imkansız. Buradan istediğinizi açın. Keşke iyilenin. Arkadaşlar biraz da bu bu e, şuradan kırmızı yaptığını şey. Arkadaşlar siz hemen aç, e, siz hemen Google'a girip şey açın. Burada da alanlar var. Burada e, burada çalışıyor gelen. Ece ben hemen Roblox ro ro ro.
Bu nerede lan? Nerede lan bu? Bu yemiş. Robot yok. Ben çıkarım. İstediğiniz oyunda yapabiliyorsunuz. İstediğiniz oyunda. Ben buraya pozitif yazacağım. Böyle. Kapan abi seni. Kapan abi. Pozitif. Pozitif. Pozitif bir şey olabilir artık. Aba. Bunu yazdım da şey, e, aba. Kapattım. Ay. Oyundan attım. Bir dakika, oyundaki herkesi trolleyebiliyorsunuz. Herkese. Oyunda göstereyim herkese. İstediğin oyunda yazıyor arkadaşlar. Bazı oyunlarda uçma e, şey oluyor. Cıppıt oluyor. <laughs> Söyleyeyim arkadaşlar. Cıppıt. Ne biliyorsanız yani kötü oluyor. Yok. Bozuluyor. M M ikiye girip de hile yapabiliyorsunuz. Benim hilem var. M M ikiye açıp ya, ya yok ya ya hım yaşıp bunu kopyalayıp çalıştırında M D ikide şey olabiliyor. İstediğiniz oyunda yazıyor. Bir de M D ikide trolleyebiliyorsunuz herkesi. Bir de duvarların içinden geçebiliyoruz. Bir oyuna gireyim. Hemen oyun bitiyor. Oyunu bitirmiş oluyorsun. Şu oyunda bitiyor ama. Bakın arkadaşlar, bakın. Karnım ağrıyor ya. Ah, bastırdım. Arkadaşlar burada diyor. Böyle böyle tamam mı? Bunun çantası havalı yok. Altınca oyunu bitirmişti. Hemen iyilemişi açalım. Kolay. Bana tükürme şeyi geldi. Ana bu.
Öyle şey. Çevirme yani. Aa fare, fareyi alabiliyoruz. Neden? Şimdi du- duvarlar birazcık önemli. Evet. Arkadaşlar. Nereye gideceğiz? İkinci derste oluyor böyle. Ha bana ne? O yerde bir çekerim. Bu ne? Yok. Buradan arkadaşlar e, buradan demir de iniyor. Oluyor. Ben bu oyunu bitireyim artık. Bitireyim. Bakalım. E, abone like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Bay bay.